Haddehaneli Salih derler. Namı diğer bizim sözümüz işin sözü, laf bilmeyiz biz.
Kutuyu kimse görmeden masadan kaldır, sonra gene oraya tıpatıp benzeri bir kutuyu masaya koy, öyle mi?
Bu iş ya göre göre olur, yahut da kimse görmeden. Göre göre olanı, dışarıda bir gürültü çıkartıp, polis geliyor şüphesini uyandırdıktan yapmak, konsolun çekmecesine atmaktır. Bir de bakarsınız ki dışarıda gürültü, bir takım sulu müşterilerin gürültüsünden başka bir şey değildir. Hemen çekmeceyi açar, kutuyu çıkarır ve sırası gelenin önüne koyarsınız.
Fakat artık bu eskisi değildir. Eskisi konsolun çekmecesindeki delikten üçüncü göze atılmıştır. İkincisi çekmecenin kenarında bekleyen bu öbürünün tıpatıp aynı kutuda içindeki düzme kağıtlarıyla gene
Yapma Johnny. Yapma Johnny. Ne kadar azgın şeysin sen.
Fevkalade ama biz bunu tatbik edemeyiz.
Niçin?
Akdeniz Yat Kulübü'nde korku yoktur ki. Böyle şeyler ancak böyle trifala makbuldür. Bizim aramızda hep büyük, nüfuzlu insanlar var.
Tripo deyip hor görmeyin bizi. Bize de en ipsiz, sapsız insanların yanında en itibarlı, en şerefli insanlar gelir. Hey, bilmez misiniz? Doktoru, ilacı olmayan bir hastalık.
Ne öyle? Hani şu kimse görmeden kutuyu kaldırmak nasıl oluyor?
Ne, pek sağlam bir yol değil. Bir elektrik arızası uydurup ceryan. Peşinden bir iki saniye içinde kutuyu kaldırıp yerine bir yenisini koymaktır. Ama bundan çok...
Uyuz olur da ne demek?
<laughs> Yani şüphelenir. <laughs> Affedersiniz. Malum ya biz efendiyle it arası insanlarız. Çoktandır ipsiz sapsızlarla düşe kalka onların dilini de kaptık.
İkinci fikir bana daha uygun görünüyor. İnsan bunun için belli başlı saatte şehrin o mıntıkaya ait ceryanı bile kestirilebilir. 3-5 saniyelik elektrikler kesilmiş ne çıkar?
Demek palamut işiyle öbürünü beğenmediniz. Fakat bu en basiti. Çocuk oyuncağı bu.
Hayır, hayır, bu enfes. Ne palamut ne de şey, yalnız bu.
Ama bu iş çok basit. Hani bizim kurupiye Sülün Ahmet gelmese de olur.
Yo, yo, o gelsin.
Nasıl oldu da Naci Beyefendi gibi sözüm kibar muhitten bir adamla kafa kafaya verdiniz ha?
Konuştuklarımızı duydun mu yoksa?
Yo, hiçbir şey duymadım. Söyler misin, ha?
Söyleme.
Aa, ne olur Haddaneli söyle. Hadi ne olursun söyle be!
Demek gündüz iş, gece de kumara. Gündüz tanımadığın adamlara sarıl, gece de kağıtlara. Ala ala.
Denemedin mi? Sen benim İstanbul'un en büyük sosyetesine girip çıktığımı, en büyük kulüplere üye olduğumu bilmiyor musun? Mademoiselle Fofo'nun gündüz işi için bir odasını kiralıyoruz diye kıymetten mi düştük? Sen her gece onun bütün evini kiralıyorsun ya!
Ha, doğru. Doğru söze ne denir?
Ben senin batakhanenin en iyi müşterilerinden değil miyim? Gündüz kazan, akşam olunca da parmaksıza ver. Sonra da tenkit dinle. Şimdi ağlarım ha! Ben de bu akşam senden bana kredi açmanı isteyecektim. Biraz yolsuzum da Haddanelim, anlarsın ya.
Her zamanki gibi desene. Bir 500'lük oynayabilirsin benden.
Bana bak Haddanelim, hani şöyle böyle 55'ine geliyorsun ama her halinle erkeksin be. Benim gibi bir kadın sana tutulsa hiç şaşmam.
Yo yo, 500'lükten bir kuruş ileriye paso.
Ya, bunu vereceğin uğursuz 500'lük için mi söylediğimi sandın? Tuh senin gibi çakal geçinen enayilerin suratına be! Siz bütün erkekler, efendiniz de, külhanınız da kadından ne anlarsınız? Gel benim Mademoiselle Fofocuğum, gel. Benim odaya geçelim de ben giyineyim. Hem de kumarbazlar gelinceye kadar bir el pasiyans açalım. Bak ben bir gün senden nasıl intikam alacağım. Şu oğlun yok mu oğlun? Hani 23 senedir yüzünü görmediğin oğlun? Ah elime bir geçse, bak onu nasıl baştan çıkarırım. Herhalde senin gençliğine benziyordur.
Salih Bey, Salih Bey, bir erkek evladın doğdu, müjdeler olsun. Adını ne koyalım onun?
Yusuf.
Ha, peki.
Nereye gitti bu gene?
Nereye olacak Ebe Hanım, kumara tabii.
Sen çık aslanım. Evvela postayı görelim, ondan sonra zarı koyuverelim.
Şu sakladığım paralardan biraz daha versene. Bugün gene talihim iyi gitmedi.
Son paramız, onu kefen param diye saklıyordum.
Hadi hadi, uzatma da çabuk ver. Göreceksin, sana bunun çok fazlasını getireceğim.
Hop, o zarı kesmiştim ben.
Çek ulan elini.
Polisler geldi, seni istiyorlar.
Zaten bekliyordum.
Allah'ım, daha neler gelecek başımıza.